Gaflar. Fena abi, beni bir şey yapıyordu ya.
Anneanne ne yapıyor anneanne?
Anneannem.
Bunu da izleyeyim, kapatacağım, başka video geçeceğim.
Sen ne adın?
Anan nasıl? Anneanne.
Arkadaş 17 senedir program yapıyorum. Gelen konuğa anan nasıl diye bir soru soracak düzeyde mi? O düzeyde mi? Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Ya heyecanlandım ben de ya. Vallahi bir hani dünya şampiyonusun ya. Ne acayip bir şey.
Vallahi ben çok heyecanlandığımı söyleyemem.
Evet. Aşk korkakları sevmez.
Tesadüf.
Gidelim ya.
Yani aşk tesadüfleri sever. Aşk korkakları sevmez. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Abla gördün sohbeti.
Abla mı?
Aa, tabii ki yarın da Elmander geliyor. Ben de sana gelip bir Fenerbahçe Ay Elmander diyorum ya. Elmander. Neden Vaveyla?
Aslında neden Vaveyla diye bir şey yok.
Yok. Benim hıyarlığım, evet. Sen ne zaman evleniyorsun?
Sen ne zaman evleniyorsun o zaman?
Konuyu.
Beyaz at kuyruğunda.
Yani kadın... Ha ne diyordun ya? Bir şey... Allah sizi be!
Aa bu programı hatırlıyorum ya. Adamı hiç konuşturmamışlardı. Güle güle bir hale sokmuşlardı ya.
Sayın da filmin içinde. Aynı filmin içinde.
Bunu söylemeyin diyordu Necati Bey.
Evet. Emel Sayın yok. Peki ne soracaktım ya? Soracağım şeyi de unuttum. Ne soracaktım ben sana? Ne o ne? Benim çok güzel sorum vardı ya. Ya bir şey soracaktım dur. Ha pardon özür dilerim ya, şunu soracağım. Sadece siz burada... Aa, nasıl sevindim soruyu bulunca. Kaç yaşında? 21 yaşındaymış ama yaşının konuşulmasını hiç istemiyordu. Şimdi konuştuk. Evet harika oldu.
Sen izleyebildin mi bu filmi?
İzledim. Bu arada söyleyelim. Emel Sayın da filmin içinde. Aynı filmin içinde.
Bunu söylemeyin diyordu Necati Bey.
Evet. Emel Sayın yok.
Mesela ben markayım da diyen var.
Ancak tek bir marka olabilirsin. Evlenememiş marka olabilirsin yani.
Sen varken olamazlar.
Ne oldu ki? Ne oldu lan? Ha F vallahi ya. Mekan cennet olsun.
Sizin işlere biliyorsun değil mi? Hem geziyor, hem yiyor, hem para kazanıyor diye.
Niye konuşarak para kazanan insanlar da var?
Tolgahan abim mi daha yakışıklı, ben mi?
Bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Bana bakınca anlamıyor musun? Daha önce televizyonlarda böyle bir sohbetin imkanı falan filan olmuş muydu? Oldu. Otur otur.
Beyazı 17 yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay. 17 yıl diye yeniden başla.
Dile kolay 17 koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlatıyor.
20 yaşındasın ha.
Yani şöyle düşün, ben 1 yaşındayken senin program başladı.
İşte öyle düşündüğüm anda sana kafayı atarım buradan yani. Hani o öyle düşünmeden bu işi yapmak lazım ya.
Aga ya hatırlıyor. Çoğunu hatırlıyorum, çok duygulanacağım.
Kendisine söyleyin. Kimsenin benimle dalga geçmesine izin vermem. Ne dedim bir ara bir şey dedim de millet böyle bir anda bir gaza geldi.
Abi o şarkıyla alakası o, hadi herkes oynasın dedim öyle.
Muhteşem Yüzyıl'da oynamadın mı sen daha?
Aa, ben de düşünüyorum nasıl böyle bir şey olabilir?
Bak buraya sorayım en az 5 kişi çıkar buradan Muhteşem Yüzyıl'da.
Ya, yani şey, duygusal bir insanım ama aynı zamanda şey yani...
Abi bana yazıyormuş gibi konuşma, normal. 18 yaşına gelene kadar burnunu yaptıramazsın dedikleri için 16 yaşında duvara kafa atıp burnunu kırmış. Böylece burnunu yaptırmak zorunda kalmışlar.
O burunla yaşayamazdım yani.
Bu şu anda yaptırmış halim mi?
Evet.
Bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık, yaptığı en büyük
Akşam linçlenmişti şu an bunu söylediği için. Günümüzde olsa. Oo, çıkmıştı millet böyle. Gülmeyi unuttuk, gülmeyi.
Hareket neydi?
Şarkı söylüyorum aşk için.
Şarkı söylüyorsun da kardeşim bedavaya söylemiyor ki para geliyor oradan yani.
İrem Derici.
Si bemol.
Sana ne lazım?
Sol.
Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim.
Si bemol ben de çalamıyorum. Yani hani takoz hala devam mı?
Malumunuz devam.
Ne güzel seçmişler sizi ikili böyle.
Biz oynasak mesela bir şey olmaz, problem yok yani.
Tabii.
Yanına takoz konuyor denmiyor.
O yüzden-
Altı takoz.
Beyazıt seni çizmişler.
Aa.
Evet.
Kızım ben güzel sanatlar bitirdim. Benim hayatım resimle, kara kalemle geçti. Onun için ne kadar zor olduğunu bilirim. Sana söylediğim şey şu, yapma.
İnternette net bir fotoğrafın yok.
Net yok.
Benim internette bu fotoğrafım varsa ben bugünlere iyi gelmişim.
Niye öyle dedin abi? Emek vermiş, seni sevdiği için çizmiş. Yaptığı çok ayıp bence. Kınıyorum.
Gerçekten iyi gelmişim. Yayında mıyız? Bir daha girelim. Bir daha. 5'ten say. <laughs> Beyaz Show devam ediyor. Her şey yolunda mı Akıncığım?
Erhan.
Ragıp'tı değil mi?
Furkan abi, Furkan.
Furkan. Harun muydu? Haldun muydu?
Baha abi, Baha.
Kimisi Muratçı, kimisi alkışlarla Kubba. Aa. Muhteşem Yüzyılda
Kubba.
Muhteşem Yüzyılda kim oynuyor ya? Yaklaşık 6 aydır Ali Ağaoğlu yerine o hesaptan Ali abiye Ali abi yerine ama gelecek işte, gelince hepimiz göreceğiz. Aşk korkakları sevmez.
Kubat diyecekti değil mi orada?
Tesadüf.
Gidelim ya.
Yani aşk tesadüfleri sever.
Aynı şeyler dönüyor bazen ya.
Aşk korkakları sevmez. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Şapşal Nereye adlı çocuk hikaye kitabı çıkartmış.
Şat şat nereye?
Ha. Hem remixini yaptı eski parçalarının hem de yine
<laughs>
teşekkür ediyoruz yola. Evet, elimde.
Abo.
Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Kickboxçısın aynı zamanda, doğru mu?
Kickbox, Thai box, biraz powerlifting, crossfit.
Kickbox dedim Ben. Instagram kullanıyor musunuz?
Evet. Evet. Ve ona Instagram diyoruz.
Evet.
Schneider, Schneider, Snyder, Snyder diye.
Kutsi mi? Ha, olabilir.
Sen hiç söyleyemiyorsun da.
Ne kadar zamanda karar verdiniz evlenmeye?
3 months.
2 ayda.
3 ayda.
3 ayda.
Ben Brezilya'ya gitmek istemiyorum.
Kaç sene oldu sen benim programa çıkmayalı?
Hiçbir zaman.
<laughs> Abla gördün sohbeti.
Abla mı?
Aa. American Search ne?
<laughs>
1 dakika 12 saniye mi var reklama? Evet.
Oğlum ya çok enteresan şimdi alakası yok yaptığımız işte ama bazı noktalar çok aynı. Ya mesela bir dakika mı var diye o 1,5 dakikayı doldurma ihtiyacı var ya. O bizde, bende de oluyor mesela böyle abi 10 dakika anlatan 8 dakika oldu daha 2 dakika daha mı var? Aman <laughs> nasıl anlatacağız şimdi?
1 dakika 12 saniye mi var reklama? Evet. Peki ne soracaktım ya, soracağım şeyi de unuttum. Benim çok güzel sorum var. Ben giymem eşim giyer diyecektim bir şey.
Hayır, pager değil, Discman vardı ya.
Discman, evet.
O şey CD.
Biliyorum hayatım, biliyorum. Discman tamam, Allah Allah.
Si bemol.
Sana ne lazım?
Sol.
Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim.
Lordakin hoş geldin. Ya aynı şeyler döndürmeyin.
Ama yapacağım, emin olun yani. Sihirli Tepeler diye bir kitap.
Tebeşir.
Sihirli Tebeşir. Bir ara bir şey dedin de millet böyle bir anda bir...
Sergen demedin mi?
Sergen mi dedim ben?
Evet.
Oğlum ben...
Var.
Daha önce dinlediğiniz şarkıların Kibariye yorumu, doğru mu?
Aşkın Tuna'nın.
Evet. Kal sevdiğini al. <laughs> Ne diyor abi burada?
Bugünlerin yarınları var.
Var.
Ha. Gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Tamam. Kal sevgilini.
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok ya? Sevgilinizin eski yeni sevgilisine, sizden ayrılan sevgilinizin, eski sevgilinizin...
Sonrasında da ben ikiletmedim.
İki?
Letmedim.
İki?
Let ikiletmedim.
Aa, çok güzel bir ses geliyor. Bugün o konuk olduğu için çok mutluyuz ama ondan daha önce başka bir konuğumuz var. Onu da evet. <laughs> Unuttum. Toplu konut. Ay toplu konutlar ne? <laughs> Konuklarımıza toplu alkış diyecektim. Ne var oranda ya?
Vardı.
Yaprak mı Ne güzel olmuş.
Çok güzel olmuş Beyazıt. Şarkı diyorum, çok güzel olmuş.
Sen niye konudan konuya geçiyorsun? Aynı zamanda da arka sokaklarda da oynamış Ozan. Değil mi? Bakalım ezberlemiş.
Neyse bu bitmez böyle yani, çok samimi ya, çok güzel. Güzelmiş. Güzel günlermiş baba. Samimiyet var yani. Konuklarda da öyle.
Mesela biri chatten şey yazdı. Sertab Erener'in işte o gülme krizine girdiğini aç dedi. Orada dün izledim onu bu arada. Beyazıt Öztürk'ün işte eski videolarına bakıyorum dediğim, onu da izledim. Bunlara denk gelmedim çoğuna da. Altında yine deli gibi linç dönmüş. Deli gibi linç dönmüş. Ve o programı hatırlıyorum. Biz evde izliyorduk. Gayet ailecek güldük, eğlendik. Hatırlamıyorum şimdi tam tarihini falan ama. Ya gülüyorduk. O olaya gülme krizi dediğin şey şeydir değil mi? Hani o kriz tuttu mu bir daha toparlayamazsın. Hatırla okulunda, arkadaş ortamında. Kriz bir tuttu mu gitmez o. Ay amına koymuşlar altında. Bu ne terbiyesizlik, bu ne şerefsizlik. Adamın sabrına, eğitimine helal olsun. Diğerlerinin bilmem nesine koyayım. Ulan gülme krizi tutmuş, gülüyorlar.